Selamun aleyküm agalarım. Jungle'da Viego oynuyoruz. Karşımızda Lee Sin var. Bakalım nasıl bir maç bizi bekleyecek. Bir pencereyi kapatayım dışarıdan. Anti kunti sesler gelmesin. Bana sorarsanız bu maç lose. Last pick Viego attım bu arada. Belki bir ihtimal Viego ile taşırım diye. Buraya gidecek başka bir pick de kendimce göremedim şahsen. Hani bir de Viego'ya bir armor bot çekeceğim bu maç. Orası net. Çünkü hani Lee Sin, Yasuo, Alistar üçlü bir anda beni kombolamayı deneyecekler. Ve kendimi onlardan korumalıyım. Özellikle Lee Sin, Yasuo ikilisinden. Şimdi bu maçı kazanmanın püf noktası nereden geçiyor? Bu maçta ben beklersem biz bu maçı kaybedeceğiz. Viego almamın en büyük sebebi, bu arada ürünleri şöyle tercih ettim. Özellikle Gaddar aldım oyun başını daha hızlı oynamak için. Ve metanet aldım. Kendimi az da olsa stun yediğimde hem sıvışma almak için hem de ekstra zırh ve büyü direnci almak için. Bu maçta Viego tercih etmemin sebebi, Viego çok hızlı bir şekilde jungle dönüyor. Çok hızlı jungle dönüp hızlı hızlı gank atıp snowball alıp maçı taşımaya deneyeceğim. Hani durmamam lazım bu maç. Bu maç biraz satışlı geçebilir. Ki zaten Viego picklediğim çoğu maç ben onu e, öngörerek pickliyorum. Hani Viego alıp oyun başına agresif oynayıp one v nine atmaya, atmayı deniyorum. Çocuk jungle'ımda bu arada. Gromp'la beraber şunu alıp ben de rakip jungle'a gideceğim. O yüzden N T diyebiliriz. Denesin kendince. Şimdi Golem'e gitti. Golem'den sonra Red'e gidecek herhalde benim anladığım. Ya yapma kanka bunu bana. Bunu bana yapma yapma. Onu bana yapma. Oto atağım elimdeyken yenilenme yenilenme. Niye beni trollüyorsun? Kurban olduğum jungle camp'im ya. O kadar kötü oldu ki o, ben size anlatamam ya. Şu anda üç level olacaktım misal, öyle anlatayım size. O daha da benim jungle'da takılıyor da. Vallahi yardıma geleceksiniz. Yardıma gelmek zorundasınız. Yardıma gelmek zorundasınız. Yardıma gelmek zorundasınız. Hayal kırıklığı sadece ya. Sadece hayal kırıklığı. Değil mi? Bu oyun benim için yine sadece hayal kırıklığı. Wild Rift'in bittiğini günden güne seziyorum ya. Erken smite da attım. Daha yavaş alacağım şimdi bu camp'i. Bilmiyorum, ben artık takatim kalmadı ya. Vallahi ne video çekmeye, ne YouTube'a video atmaya, ne oyunu oynamaya. Yani oyundan soğuttunuz be Riot bizi. Yemin ediyorum oyundan soğuyoruz ya. Allah çarpsın oyun sadece soğutuyor kendinden artık ya. Yani bu kadar salak insanın bu kadar türemesi çok fazla. Yani gerçekten gereğinden fazla yani böyle saçma sapan kişiler var.
Yine bana gelecekler değil mi? Veigar bir bana geliyormuş gibi hissettim ama gelmedi. Yolda geri döndü. Hani Lee Sin'in benim jungle'ımdaki takılma rahatlığı, ben rakip jungle'da ya... Yani ne diyeyim ya. Of of. Siktir edin. Umarım kazanırız. He, inancım var mı? Sıfır. O Q'yu doşladım. Allah'ını seviyorsan yardım etsin. Allah'ını seven beni görsün. Allah'ını seven. Hiçbir şey yok. Sigaramdan bir yudum alıp iç çekeceğim sadece. Kaç sezondur en sevdiğim oyununun bitişini izliyorum sadece. Yani daha, daha ne yaşayabilir ki Wild Rift oyuncuları? Yemin ediyorum bak. Wild Rift oyuncularını bazen çok iyi anlayabiliyorum. Özellikle eski oyuncuları. Kendi oynadığınız oyunun bitişini izlemek gerçekten çok üzücü bir şey ya. Bak bak şey bu bozulmuyor, görüyor musun? Bak vurmuyor da bak bak görüyor musun? Bak bak bu bug on sezondur var he. Bu bug bugün bugünün bug'ı değil bu bug. Bak vurmuyor. Bak vurmuyor. Bu bug bugünün bug'ı değil. on sezonluk bug. Bak çocuk bir daha golemlerimi aldı. Bu oyun böyle lanet olsun ki. Hayret lan Malphite. Standdan çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Bu sefer de şey buraya gelmiş. Diğeri takip etmiyor. Yapacak bir şey yok. bir üç olduk. Gold'da öndeyiz yine de Lee Sin'den. Lee Sin'de sıfır iki. Orada bir ulti atabilsem, bir standdan çıkabilsem çok güzel olacaktı da sağlık olsun diyelim. Bir de Veigar o kadar güzel attı ki. Yasuo ultisinden düşer düşmez Veigar'a esi yedim. Rift'te oynayacağım. Seve seve agresif oynamaya devam etmek zorundayım. K D A player'lık yapamam.
Agresif oynayıp bir tane fight oynamaya, kazanmaya oynayacağım. Gerekirse bir on olacağım. Yapacak bir şey yok. Malphite'ım reset attı ben burada bunu isterken. Bu Lee Sin zaten beni bekliyor burada. Mükemmel bir şey abicim. Sen, sen mükemmel bir detaysın kral. Alsınlar Rift'i zaten. Biz ne diye Rift isteyelim ki? Sett de buraya yönelmiyor. Yasuo da nehirde beni bekliyormuş. Aslanlarım benim ya. Biz niye Rift isteyelim ki? Niye alalım yani? Bırakalım rakip alsın. Zaten late game'imiz lose. Dümdüz maçı kaybedelim. Ya almaya ne gerek var? Aa, bizim Rift gibi bir şeye ihtiyacımız mı var oğlum? Biz ne Rift alırız, ne ejder, ne kadim, ne neş alırız ama maçı kazanırız. Hadi oğlum kesin şunu. Oğlum nerede benim tüm takımım? Nerede? Nerede? Nerede kurbanınız olayım? Neredesiniz? O W ne alaka kitliyken? Bilmiyorum. Auto W bastım. Kitli yani. Kitli oldu mu? Onu atar skill'i. Şu wave'i iteceğim ya. Bakmayacağım fight'ı sanırsam diyeceğim. Bakarım aslında. Geliyorum. Şu Lee Sin'i bir kesersek ben burayı daha da toplarım. Alın şurayı, lanet olsun ya. Yasuo kuleyi devşiriyor ama. Yalnız çaldırma ihtimalim yüksek. Yüksek, vurma işte, vurma. Smite yok, smite. Neye vuruyorsunuz, neye neye? Neye vuruyorsunuz ya? Beni pingliyor bir de gerideki. Smite yok, smite. Ne yapayım? Veigar oradan W basmış. Hasar kesiyorum. Vayne inatla ona vuruyor ya. Lanet olsun ya. Lan ben ne zaman objektif alsam hasar kesilmesini istesem takım hasarı kesmiyor. Hasar kesilmemesini istesem takım hasarı kesiyor. Lan bir kere mi bana gelen takımlar bunun ortasını bulamıyor lan? Ya smite'ım yok, çocuk W Q atmış. Bekleyeceksin sadece, vurmayacaksın. Hasarı keseceksin, Veigar çalamayacak. Çok basit bir şey. Gerçekten dünyanın en basit mantığı o ya. Oradan da kule gitti. Mid kulesi de bir can.
Güzel. Kestik. Veigar sanki buraya geliyordu. Ananı satayım. Veigar öyle kötü bir yerden geldi ki. Veigar Q ulti yaparsa beni kesiyor. Veigar ultisini failledi. Çok güzel. Veigar ortadan gelir dedim. Veigar sağdan gelmiş. Onu al. Onu al Soraka. O totemi al. Of, of. Kurban oldum. Benim aklıma mukayyet ol, mukayyet. Çocuk bu arada büyük ihtimalle Blue'mu çalıyor. Ben onun Blue'sunu çaldım diye. Tamam, salmış çıkmış buradan. Aklımı kaybedeceğim artık ya. İyi toparladık ama skor olarak toparladık. Gold'da hep eşitiz Lee Sin'le. Önce kuleye vurursak. Hiç Lee Sin'e vurmaya gerek yok. Kuleyi alalım. Tamam, Lee Sin de çıktı. Diyeceğim biz burada ölüyüz. Lee Sin Q deneyecekti bana. O yüzden kaçtım. Lee Sin Q'sunu Soraka'ya tutturdu. Yalandan. Bunu da aldım. Oh be. İt gibi oynadım he bu fight'ı. Bu fight çok güzel oynadım. Yemin ediyorum size. Tertemiz fight attım yani burada ben. Ah bir de neşmeş olacaktı. Şu var mıdır ya? O yok. Yasuo'yu kapatabilirim. Başka haritada yapacak bir şey yok bu arada. Ha, Yasuo geri döndü. Kesecek aslanım benim. Lan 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 lan. Kestiniz değil mi lan Yasuo'yu? Kesin artık oğlum. Ne Yasuo'ymuş? Şöyle ufak ufak da olsa campleri çalayım. dört K para var üstünde. Benim base atmam lazım. Umarım takım satmaz. Burada bu fight'ı istemeyeceğim ya. Lee Sin zaten kesinlikle kendi blue'suna koşacaktır. Ben base atıp kaçmam lazım buradan. Seri kana susamış abi. Hiç fani falan gitmeyeceğim. Alistar eritmek benim görevim değil. Yasuo da zaten Solari almış. Full tank build gitmeyecek sanırsam. Bir tane de fani falan çeker. Çok fazla abartı derecede armor oyun başı için olmayacak. O yüzden kana susamış direktmen. Fani hiç almayı düşünmüyorum bu arada. Onu da ekstra çekeyim. Güzel bir fight atarsak çok güzel olabilir bizim açımızdan da. Aslında bu fight bizim için lose da ya, ben onu da söyleyeyim. Sett fazla zonluyor. Alistar alıp atsa güzel olur da aslında. Oğlum hadi Alistar demin bizimkilere kafa attı. Alıp atsan Alistar'ı maç. Lan Alistar için flash atmaya değer mi?
Telefon ölüyor şu anda bu arada benim. Güzel, onu da aldım. Bir tek Lee Sin hayatta kaldı. Abi yine it gibi fight oynadım ya. Çok iyi oynadım ya fight'ı. Şaka yapmıyorum. Takıma Nash pinkleyeyim. Nash indirebiliriz. Neyse geç kaldık. Takım yönelmedi. Yönelmedi yönelmedi. Çok geç kaldık. Ben bir tur daha jungle'ımı dönüp reset atayım. O Nash'i alıp oyunu bitirmeye oynayabilseydik çok iyi olabilirdi bizim açımızdan. Çünkü oyunu bir yerden açıp bitirmemiz lazım. Yani bu maç uzadıkça zararımıza Tristana, Veigar var. Rakibin scale'i bizimkinden daha yüksek. Bir tane Zhonya alacağım. Zhonya bastırmayabilirler yine de bakacağız. Bu arada ben armor bot alacağım demiştim. Can çalma bot aldım he. Oyun sinirinden, tiltliğinden unutmuşum ben onu komple. Aha, satış konumunda he. Lan oğlum Malphite ultilesen kilo lan. Bir can kaçtı valla. Bir şeyim ben tek başıma bile Nash indirebilirim. Sadece takımımın görüşü, burada görüş olmaması lazım. Takımın da onları oyalaması lazım. Tek başıma alırım ben bunu. Lee Sin de görünüyor. Artık bir buraya baksalar. Buradan sonra hasarım azalacak benim. Gittikçe azalıyor hasarım. Çünkü Viego vurduğu rakibin canı ne kadar azalırsa bu jungle camplerinde de aynı o kadar az vuruyor. Hadi oğlum iki vurun lan şuna, M S giriyor. Ananı. M S giriyor bana. Lan Yasuo'dan çok güzel duvar be. Şunu seri bir mutlayalım. Zümrüt dörttü bu arada Malphite. Malphite'ın dediklerini ciddiye alabileceğim bir oyuncu değil. Ki ben yüksek elo'yu bile ciddiye alamayan bir oyuncuyum. Çünkü şu anki türeme yüksek elo'ya göre ben bayağı eski toprak kalıyorum biraz da. Seri bir C'ye yöneleceğim şimdi de.
Biri şuranın push'unu mu verseydi neydi ya? Ne, ne diyorsunuz? Rakip red'e agresif oynayacağım şu anda. Aldı bile lan. Aha. Hayır. Pasif alacağım diye şeye kafa attım. Yardım. Pasif alacağım diye Veigar E'sine kafa attım ya. Neyse maç bitti. Okey, baitlemişiz. <laughs> Tristana'yı da direkt tekledim. G G's. Abi bu maçta işte böyle taşınıyor. yüzde yüz lose maçtı bu arada. Pick Diff'in kralını yemiştik. Şunu da kesemiyoruz mu oyun biter ayakta ya? Şunu da keselim. Ben öldüm ama. Ben kuleye öldüm. Klasik oyun bitimi ölümümü yaptım. Ben her oyun bittiğinde <laughs> ölüyorum. Klasik yani, kulenin bana vurduğunu fark etmemiştim bile. Bu artık bir adet, gelenek. Yani nasıl sigara yakıyorsam maç sonu ölmeliyim yani. Gayet temiz bir maçtı. Bunu direkt video olarak atabiliriz. Seri bir devam et diyoruz. M V P Soraka'ya vermiş. Asisti fazla diyedir büyük ihtimalle. yirmi beş K gibi bir damage'imiz var. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.